Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Uno kartlı popkek kapışması yapıyoruz.
Bu ne ya?
Önümüze şöyle bir bakın arkadaşlar. Ne yok ki?
Bu ne böyle arkadaşlar?
<laughs> Evet.
Yani olmayan popkek yok. Gerçekten bütün çeşitlerini aldık.
Aynen.
Çikolatalı, portakallı, Hindistan cevizli, bitter çikolatalı, vişneli, muzlu, limonlu. Hepsi var.
Evet. Bunların içinden çok sevdiğin hangisi Barış?
Ee, en çok sevdiğim portakal ama bitterden hiç yemedim. Vişne de güzel, limon da iyi. Neyse arkadaşlar karar veremedim.
Ya <laughs> o zaman hepsini seviyoruz.
Bayağı seviyorum. Hindistan cevizden de hiç yememiştim.
Evet. Ee, ödülümüz arkadaşlar.
Ödülümüz
Şurada yüz T L'miz var.
yüz T L. Çok güzel.
Kazanan bunu kapacak. Şurada beklesin yüz T L. Evet arkadaşlar, uzun zamandır e, Uno kartlı kapışmamız gelmiyordu.
Evet, bayağı yapmadık.
Biz ne yapalım, ne çekelim, ne çekelim diye böyle bir bayağı bir düşünüyorduk. Uzun zamandır düşünüyorduk. Ne çeksek? E, çiğ köfte çektik. Ondan sonra hamburger çektik.
Ya bayağı bir yemek çektik.
Dürüm çektik. Döner, döner çektik.
Dedik.
Çektik çektik. Ne yapsak ne yapsak? Bir popkek iyi gider.
Popkek yapalım dedik. Şimdi kartlar karalım.
Karalım, ben karmıştım ama yine de sen bir kar.
Şimdi seyircilerin gözünün önünde karmak var, arkada karmak var.
<laughs> E tabii ki, tabii ki.
Hemen gözünüzün önünde şu kartlarımızla şöyle bir karalım.
Hadi Barış biraz seri ol.
Çok istiyor herhalde popkek.
Vallahi acıktım. Ben nedense bugün bir kan şekerim düştü arkadaşlar.
Ya ben tatlıya acıkmam.
Tatlı yemek istiyorum.
Hı, tamam yeter mi bu kadar?
Tamam.
Bayağı şey yaptım.
Yeter, yeter.
Kim çeksin? Taş kağıt makas yapalım. Ben çünkü bu sefer ilk başlamak istiyorum.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Haydi başla artık.
Evet. İlk karttan başlıyorum.
Ne geldi?
Süper bir kart geldi.
Ne ya?
<laughs> Artı dört. <laughs> Süper bir kart geldi Barış sana.
Şimdi kartları kendim karmasam hile var diyeceğim de diyemiyorum yani.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi kartı koydu buraya. Ben ne yapabilirim?
Bir şey diyeceğim, yarışma bitti ki ya, böyle saçmalık var mı ya?
Niye bilsin ya, bir dört elmayla yarışmam biter ya.
Bir portakal alalım. Bir bitter alalım. Bir Hindistan cevizi alalım. Bir de limon alalım.
Evet.
Ya bu ne ya? Böyle yarışma mı var ya?
Güzel.
Allah Allah.
<laughs> Güzel. Allah bana tutmadı.
Kendim karmasam vallahi hemen itiraz edecektim ha.
Bana böyle gelirse ne yaparım?
Bir açıklama yapayım videodan önce de bu artı dörtleri bol koyalım diye bizzat ben ısrar ettim.
Ya ısrar edersen böyle olur işte.
Vallahi ben dedim artı dört olsun bol bol.
İlkinden artı dördü çekersin artık.
Allah Allah.
Sonraki şeyleri turlar düşünemiyorum arkadaşlar.
Neyse. Ama güzel be vallahi. Hı.
Ya benim de canım çekti. Bir tane böyle bir ne yiyesim geldi acaba?
Ha bende mi?
E çek. Bana bir. Ana! Ay!
Oha, bu nasıl başlangıç? Üst üste iki tane artı dört geldi.
Ulan bana da mı artı dört geldi?
Bu nasıl başlangıç?
Allah kahretsin, ben de bir tane şeker diyorum ya.
Allah'ım. İşte bak. Allah yukarıda.
Öf.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl intikamımı aldırıyor? Yani gözünüzün önünde karıştırdım ya.
Ulan ulan sevincim kursağımda kaldı. Hevesim şuramda kaldı ya. E şimdi ne yiyeceğim?
İki tane artı dört. Hı.
Bir bitter alayım.
Hı hı.
E, e, meyveli, muzlu. Ondan sonra bir tane de portakallı alayım. Şimdi şeyden başlayayım. Ee, e, portakallıdan başlayayım.
Yani böyle hangisinden başlasam diye kararsız kaldım. Bilmiyorum. Şimdi bu dört tane, dört tane, dört tane yersek geriye yer kalacak mı onu da bilmiyorum.
Arkadaşlar bu yeni çıkan bitterden hiç yemedim. Bunu bir bak, bunu yemek için değil, merak ettiğimden dolayı bile yerdim yani. Hiç yem.
Bu yediğim günah mı?
Oha, simsiyah yapmış ha. Bitter'e de iyi yapmışlar bak. Nasıl? Simsiyah.
Hmm, tam bir bitter.
Bakın nasıl.
Tam bir bitter ya.
Hmm.
İlk baştan bu artı dörtlerin gelmesi hiç iyi olmadı.
Bayağı bittermiş. Hazırsanız şimdi devam ediyoruz. Sen de sıra.
Ulan Barış sen ne biçim kardın ya? İlk baştan artı dört nedir ya?
Bir artı dört daha.
Hem de kek. Bir.
Hı.
Bak şansına iyi çıktı.
Hı.
Ulan bana bari artı iki falan gelmesin.
Sen de şu.
Ben çektim. Ha ben alacağım.
Sen çektin biri ya.
Hmm, hmm. Neyse.
Hı.
Ulan hangisini alsam? Limonlu alayım. Allah'ım. Tamam bu iş bitmiştir.
Bu ne saçmalık ya.
Ulan kek de çok tıkayıcı bir şeymiş Barış. Ben dedim
İki.
tatlı kıyır kıyır gider ama tıkıyor.
Dur şunu değil. Şundan alayım. Ya böyle bir şey var mı ya?
Ay.
Bir tane limon yiyeyim.
Elimden bari meyveliler gitsin.
Arkadaşlar. Yalnız ben hiçbir Uno kartlı kapışmada bu kadar zorlanmadım. Valla.
Ya bu kek maşallah var bu kekin de.
Hem de hiç yani. Hayır, bir de üç üç dört dört geliyor. Bana şu an bir tane artı dört geldi, bir de üç geldi. Yani yedi tane ediyor.
Hmm. <laughs> İkinci kek elimde kaldı ya.
Hmm.
Şimdi Barış'a söylemeyeceğim hangisinden en çok beğendiğimi. O çok güzeldi. Ondan keşke çok koysaydım tabağıma.
Kesin vişnedir ha.
Yok, düşünelim de.
Ya pardon, portakal portakal. Ben biliyorum.
Hı?
Portakal değilse benim adım da portakal mıydı?
<laughs> Evet.
Hindistan cevizi de hiç yememiştim. Bu da bakalım.
Ya bu gidişle maşallah biz zaten hepsinin tadına sırayla bakacağız.
Bir artı dört daha gelirse bilmiyorum.
Yedi çeşit.
Ne yapacağım? Çıldıracağım ben artık.
Oha. Bunun içinde Hindistan cevizi var.
Sonunda vişneye ulaştım.
Hmm.
Hmm. Barış bütün keklerin ortasında ulaşırsın meyveye. Bunun sonunda ulaştım.
İçinde Hindistan cevizi varmış. Hindistan cevizli kekin içinde de ne <laughs> garip bir şey değil mi? Öyle bir anlatıyorum ki.
Öyle bir şaşırdın ki ne olacaktı Hindistan cevizi ya.
Ama ben krema bekliyordum. Bu bayağı beyaz Hindistan cevizi var içinde.
Oh. Neyse Allah'tan kola var yanında. Kola olmazsa bu gitmez. Şimdi limonlu beni kendime getirecek arkadaşlar. Limonlu yersem devam. Belki biraz daha hafiftir diğerlerinden.
Sıra sendeymiş. Bir baktık geldi arkadaşlar. Sıra sende.
Evet. Evet. Şöyle bir çekeyim.
Ben var ya hayatımda bu kadar zorlanmadım.
Allah'ım.
Halbuki çok lezzetli duruyor da.
Pasmas gelsin, bir şey gelsin.
Allah'ım lütfen. İşte bu! İşte bu!
İki ne ya? İki ne ya? Daha kekim elimde ya.
İşte bu! Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Yani böyle iki, üç ya da dört falan gelirse ben direkt pesim yani. Vallahi da billahi da pes edeceğim.
Buradan ver bir portakallı ya.
Kaçtı?
İki.
iki. Bir portakal. Başka bir şey ister misin?
Portakal. Ulan hangisini istesem ya aman.
Ben tavsiye edeyim mi sana?
Tavsiye et bari. Bir şey tavsiye et bana.
Hindistan cevizi yedin mi sen hiç?
Yemedim.
Ya bundan ye o zaman, tadına bak.
Bu gidişle zaten yemedik bir şey kalmayacak.
Arkadaşlar ben beklemek istiyorum.
<laughs> Niye?
Ha tamam. <laughs> O nasıl bir Ben de o zaman sıra, tamam tamam.
Öyle bir kural yok. Beklemek istiyormuş. Uyanığa bak. Ben tabağı bitireceğim.
Ben de ben. Ben, <laughs> ben de ben de.
Orada duracak. Ben tıkanacağım. Test diyeceğim.
Ya Allah Allah. Tamam çekiyor. Ben de mi?
Hı? Hı.
Kaçtı?
İki. Çektim aldım tabağıma.
İki çektim. Bir. Bak ne dedim?
İyi.
iki, üç, dört gelirse pes ederim dedim. Bir geldi. Tamam.
Lan şu limonluyu nereden açtım ya? Öbürler daha iyiydi ya.
Limonu iyi ya. Ben de şunu alayım bir tane. Şunu alayım da. Var ya o kadar kötü durumdayım şu an. Neyse şekerim falan, ben çok kötü oldum ya. Ben normal tatlı yerken böyle olmuyordum.
Ama bu çok tatlıymış ya.
Niye böyle oldu? Hayır ben normalde oturuyorum mesela, bir iki tane yiyorum da kesmiyordu ben.
Hmm.
Daha çok yemek istiyordum. Şimdi önümüze otuz, otuz tane küsür koyunca, bir sürü koyunca insana aşırı tatlı ve fazla geliyor ya. Vallahi normalde.
Demek ki gözün doymasıyla alakalıymış bu midenin doyması.
Vallahi. Demek ki benim gözüm doymuyormuş.
Gözü doyuracaksın arkadaşlar.
Normalde yerken. Ya bugün gözüm mesela, gözümüz doyduğu için şu an istemiyor artık yani.
Mesela az yemek istiyorsan önüne çok dolduracaksın. O zaman az yiyesin geliyor. Çünkü göz doyduğu zaman mide de doyuyor haliyle.
Ya ben ne bileyim ya. Böyle bir şey mi var ya?
Var tabi.
Hı.
İki kişinin yapacağı yarışma değil ha. Biz keki bayağı fazla almışız. Buraya en az üç kişi lazım.
Evet. Birkaç kişi daha olsaydı bu kek iyi giderdim.
Anne. Arkadaşlar yani şu an <laughs> annemden bekliyorum peslemesini, etmeyeceğim.
Kim? Lan yüz T L de tam benim elimin altında duruyor arkadaşlar. Demeyeceğim. Pes der miyim? Demem tabii ki. Ee, hangisi?
Bir de tatlı komasına gir o zaman.
Tamam. Bitter mi açsam? Şunu bitter açayım bu sefer de. Portakallıdan yedim. Güzeldi ama yani o beni devam ettirir dedim. Neyse bunu yerim. Baktım tıkandım, portakallıyla devam ederim. Taktik.
Sen yiyebilecek durumda mısın? Ben şu an tadı almıyorum hiç. Vallahi tadı almıyorum hiç. Gittim ben şu an.
Ben yiyeyim. Bitteri severdim ama bitter çikolatayı da çok severim. Kekini de severim dedim ama burada yiyeyim.
Pes!
Aha! <laughs> Pes mi Barış? Bundan kurtardı. Şunu var ya, ben bunu nasıl yiyeceğim diye düşünüyordum. De, de, tam lafımı tamamlıyordum.
Keşke demeseydim ya.
Diyordum ki bitter çikolatayı da severim, bitter keki de severim dedim ama bu beni tıkadı diyecektim.
Ee?
Tam onun üzerine Barış.
Pes mi diyeceksin sen? Ha.
Yok, pes demeyecektim. Anlatıyordum yani öyle şeyimi sevdiğimi.
Hmm.
Tam onun üzerine Barış pes dedi ya.
Bak.
İçimden de düşünüyorum, ben bunu şimdi nasıl bitireceğim diyorum. Keşke diyorum portakallıyı açsaydım.
Şimdi bir şey diyeyim mi?
Neyse. <laughs> Bunun üzerine bu da iyi geldi. Şöyle koyayım ben bunu.
Şimdi arkadaşlar.
Ben bunu bitirmek zorunda değilim değil mi?
Ya şimdi ben kazansaydım.
Evet.
Ya sana e, pardon, sen mi kazandın şu an?
Ben kazandım.
Ha, ben bunları yemezdim yani, onu diyorum.
He. Yani ben, ben pes deseydim.
Ya sen yeme yani, boş ver, gerek yok.
Arkadaşlar herhalde ee, şimdiye kadarki en e, çabuk e, doyduğumuz uno kartlı yarışma bu oldu.
Çünkü ben de bunları yeme. Ya böyle bir saçmalık olmaz zaten. Beş tane açacağım. Vallahi billahi. Ya yarışma şimdi şöyle bir şey. Başlamadan bitti. Artı dörtleri baştan çektiğimiz için direktmen.
Ya baştan çok büyük çektik.
Şimdi bir çekmek var, pas çekmek var. Biz direktmen ben çekiyorum. Pardon, ilk sen çektin. Artı dört ben yiyorum. Sonra ben çektim. Artı dört.
Ya, ya şimdi Barış bir şey söyleyeceğim. Ben bu kartları o kadar güzel karmıştım ki videoda başlamadan önce.
Ee?
Yani böyle tam hizalı arkadaşlar yerinde karmıştım ki hani öyle üst üste böyle şeyler çıkmasın da.
Niye bakarak mı karıyorsun sen?
Ne?
Kartları.
<coughs> Bazılarını bakıyorum karıyorum.
O nasıl bir kart? Ben öyle Arkadaşlar biz bu şekilde video çekmiyoruz bu arada.
Ama bakıyorum karıyorum da. Hayır. Şimdi bakarak karıyorum da arkadaşlar videodan önce.
Ben hep kararım ben. Ee? O ne demek ya?
Sayılar diyorum ki nizami olsun, belli olsun.
Hile yapıyorsun yani sen. Kaderimizle oynadın yani.
Yo ama şöyle ters çevirdiğim zaman neyin nerede olduğunu bilmiyorum.
Yani.
Ama öyle kart karınmaz. Bakarak kart mı şey olur? Artı dörtlere ayrı ayrı koyuyor böyle.
Ama, ama şimdi bütün artı dörtler üst üste gelirse nasıl olacak?
E geldi ha işte ya, gördün. Ha böyle olsun.
E işte Barış'ın karması, aa Barış'ın karması işte arkadaşlar.
Sen kazandın işte. Yarışmanın suçlusu ben mi oldum şimdi yani?
Süpersonik bir karma olmuş.
<laughs> Ya ne alaka? Gözünün önünde karmadı mı kartları?
İyi tamam kardın işte. Neyse ben niye üzülüyorum?
Şimdi ben bir şey diyeceğim.
Ben şimdi ne konuşuyorum?
Ben bir şey diyeceğim. İlk artı dördü sen çektin ya. Her şey çok iyiydi.
He?
Sonrasında ben artı dördü çekince Allah yukarıdan gördü tabii.
Hayır ben niye şimdi konuşuyorum? Ben niye e, isyan ediyorum ki?
Ha. Ha niye sen de?
Kazanan ben olmuşum, yüz T L benim.
Ne bileyim. <laughs>
Neyin figanı bu?
Ha neyse.
Ulan yüz T L mi alırım, keyfime bakarım.
Ya şunları da koyayım yerine ya.
Ha Barış canım benim, güzel karmışsın.
Aman ya vallahi. Yani şunu seviyordum ama kekten kekten sonra taktik falan yapmadım ben.
Aferin, taktiğin güzel.
Normal kardım. Ne taktik?
E, güzel güzel kardın işte diyorum ya.
Arkadaşlar <laughs> çok şeker komasına ayırdım şu an. Ee, like atmayı unutmayın. Abone de olun kanalımıza.
Evet arkadaşlar, bu tarz uno kartlı kapışmalar gelmesini istiyorsanız çok çok like atın, çok çok beğenin.
Like atın.
Ee, yorumlara da yazın. Ne yiyelim, ne içelim?
Ben de seslendirmem, ben de görsel.
Kararsız kalıyoruz.
Evet.
Evet, ne yiyeceğimizi bilemedik. Uzun zamandır düşündük.
Yazın arkadaşlar. Uno kartı ne yapalım?
Ne yesek, ne yesek, ne yesek.
Gerçekten yazın.
Buna karar verdik. Bu da bizi zaten çok fena tıkadı. Sağ olasın Barış'cığım, teşekkür ediyorum.
dört beş eşit gelmiş. Neyse.
Ben, benim imdadıma Barış yetişti.
Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay. Vallahi daha bir şey diyemiyorum. Çık çıkmak istiyorum şu an.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.